Bugün uzun zamandır beklediğim bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arturia KeyLab Mark üçü duyurdu. Hazırsanız KeyLab Mark üçü birlikte bir inceleyelim, test edelim. Neler gelişmiş, neler yenilenmiş birlikte göz atalım. KeyLab Mark üçte kırk dokuz ve altmış bir tuş seçenekleri bulunuyor. Siyah ve beyaz renkleri var. Ben altmış bir tuşlusunu ve beyazını tercih ettim. Tabii kutu biraz büyük, odam biraz küçük olduğu için kadraja sığmakta zorlanıyor. Böyle doğa dostu bir ambalajla geliyor. Kutu içeriğinden KeyLab Mark üç dışında bir U S B kablosu çıkıyor. Bir tarafı Type-C, bir tarafı Type-A. Bir de kayıt kartı çıkıyor. İçerisindeki seri numarasını Arturia web sitesine girerek cihazı kaydedebiliyorsunuz. Bunu neden yapmalısınız? Birincisi garantiden yararlanmak için yapmalısınız. İkincisi Arturia KeyLab Mark üçün yanında birçok yazılım geliyor. Bu yazılımlara sahip olmak için de mutlaka KeyLab Mark üçünüzü kaydetmenizi öneririm. Yazılım demişken hemen beraberinde gelen yazılımlara bir göz atalım. Analog Lab Pro geliyor. Mini V, Piano V, Augmented Strings, Plate Reverb yüz kırk, Ableton Live Lite, Native Instruments, The Gentleman Piano plugin'i geliyor. Bunlara ek olarak da Loopmasters ve Melodics aboneliği geliyor. Tabi bu abonelik kısıtlı bir abonelik. Ardından beğenirseniz siz devam ettirebiliyorsunuz. İnceleme detaylarına geçmeden önce şunu da belirtmek isterim. Arturia bana bu ürünü Compel Müzik aracılığıyla incelemem için gönderdi. Compel Müzik, Arturia Türkiye distribütörü ve birçok önde gelen markanın da Türkiye distribütörü. Bu inceleme için herhangi bir para alışverişi olmadığını sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İncelemem tamamen tarafsız ve bağımsız olarak kendi yorum ve gözlemlerimi içerir. Bunu da paylaştıktan sonra detaylara geçelim. Evet, önce KeyLab Mark üçün arka panelinden başlayalım. Arkada bir Type-C bağlantı portumuz var. Normal MIDI giriş çıkışlarımız mevcut. Expression pedal, Sustain pedal ve aux pedal girişlerimiz var. Bir de Kensington Lock var. Cihazı umumi bir yerde kilitlemek için bunu kullanabiliyoruz. Bir de açma kapama düğmemiz var. Hemen açalım. Arturia logosu ve KeyLab Mark üç yazısı bizi karşıladı. Şimdi ne yapmak istiyorsunuz diye soruyor. Arturia plugin'i mi açmak istiyorsunuz, D A W'da mı çalışmak istiyorsunuz yoksa oluşturduğunuz özel presetimi yükleyeyim diyor. Ben Arturia yazılımını açmak istiyorum dedim. Evet, bilgisayarımda da şu an Analog Lab Pro'yu açtım. Şimdi KeyLab Mark üç üzerindeki düğmelere önce bir bakalım, sonra entegrasyon konusunu konuşacağız. Sol üst köşede transpoze artı ve eksi düğmelerimiz, oktav artı ve eksi düğmelerimiz, alt tarafta pitch bendimiz, modülasyon tekerimiz mevcut. on iki tane R G B renkli pedimiz var. Bu pedler basınca duyarlı, hassasiyetleri ayarlanabiliyor ve dört banka halinde. Buradan bankalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Ayarlar düğmemiz var. Ayarlara daha sonra değineceğiz. Program seçme düğmemiz var. Program seçme düğmesi kabaca bize baştaki soruyu soruyor aslında. Arturia plugin'i mi kullanacağız? D A W mı kontrol edeceğiz? Yoksa kendi oluşturduğumuz bir preset'i mi kontrol edeceğiz? Ben davullar için ayrıca bir custom preset yazdım. Arturia plugini ile devam edelim.
Altında MIDI kanal seçimimiz var. MIDI kanal düğmesine basarak istediğimiz MIDI kanalı seçebiliyoruz. Pedlerin yanına baktığımızda burada transport kontrol ve D A W kontrol düğmelerimiz var. Bunun dışında bir de yaratıcı özellikleri kullanabileceğimiz düğmelerimiz var. Transport kontrolde stop, play, record, tap tempo, metronomu açıp kapatma, ileri geri sarma ve loop'a alma düğmelerimiz var. D A W'la ilgili kontrol düğmelerimizde ise geri alma, ileri sarma, kuantize etme ve save etme var. Şimdi yaratıcı özelliklere baktığımızda burada bir hold düğmemiz var. Hold düğmesi sustain pedalıyla aynı işi görüyor. Sustain pedalının olmadığı yerlerde kullanabiliriz. Eğer arpeggiator veya chord gibi özellikleri kullanacaksak yine orada da faydalı olacaktır. Yaratıcı özelliklerle devam edelim. Chord düğmemiz var. Chord düğmesine bastığımız zaman herhangi bir tuşa basarak istediğimiz akoru çaldırabiliyoruz. Chord düğmesine uzun basılı tutarsak istediğimiz akoru buradan düzenleyebiliyoruz. Chord özelliğinde ayrıca strum seçeneği de bize sunuluyor. Strum da aynı gitarın tellerine sırayla vurur gibi bir etki yaratıyor. Örneğin şu anda ben minör yedi akoru bas dedim. La düğmesine, la tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi benim için bir akor çaldı. Mesela ben bunu minör yedi değil de minör dokuz çal diyorum. <laughs> Gayet güzel. Yani bu özelliği hem kayıtlarda, stüdyoda hem de performans sırasında kullanabiliriz. Bunun dışında bir de scale düğmemiz var. Scale'e de yine uzun basılı tutup scale ayarlarına girebiliriz. Ben burada Phrygish gamını seçtim. Root olarak, yani kök ses olarak mi'yi aldım. İstersek kendi scale'lerimizi, yani gamlarımızı da yaratabiliriz. Ben bunu mi Hicaz'a benzettiğim için açıkçası seçtim. Yani istediğiniz gama ayarlayabilirsiniz. Örneğin pentatonic minör yapalım. Gördüğünüz gibi hiç nota bilmeseniz bile size yanlış bir ses bastırmamak üzerine kurgulanmış scale modu. Ardından arpeggiator'ımız var. Arpeggiator'a da yine uzun basıp ayarlarına girebiliriz. Şimdi bu üç özelliği aslında birleştirebiliriz. Mesela Arpeggiator'la chord modunu birlikte açarsak ne olur? Gördüğünüz gibi tek bir notaya basarak akor oluşturup o akoru da arpejli hale getirebiliyorum. Bu şekilde kombine edebilirsiniz. Onun dışında ekranımız yeni. Şöyle back tuşuna basarak ana ekrana geleyim. üç buçuk inçlik renkli bir ekran yer alıyor. Ekranın yanında yine bir jog wheel'imiz var. Bununla presetler arasında veya ekran seçenekleri arasında gezebiliyoruz. Ekranın etrafında sekiz tane düğme var. dört yukarıda, dört aşağıda. Bunlar da bize seçmiş olduğumuz programa bağlı olarak çeşitli görevlerde kullanma imkanı sunuyor. Bir de back düğmemiz var. Back düğmemizle her zaman geri gelebiliyoruz.
Şimdi Analog Lab Pro açık olduğu için bilgisayarımda şu anda Analog Lab Pro'yu kontrol ediyoruz. Kontrol detaylarına geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. dokuz tane üç yüz altmış derece dönebilen dokunmatik potansımız var. Bu ne anlama geliyor? Üzerinde hiçbir yazı yazmadığı için, aslında böyle olması daha iyi bence. Herhangi bir potansa dokunduğumuzda hangi kontrolü üstlendiğini ekranda görebiliyoruz. Aynı şey dokuz adet fader'ımız için de geçerli. Mesela bakın, ikincisi timbre'yi yani tınıyı kontrol ediyormuş. Birinci potansımızın üzerine dokunuyorum. Brightness'ı kontrol ediyormuş. Gördüğünüz gibi hem ekranda hem de KeyLab Mark üç üzerinde eş zamanlı olarak bu değişiklikleri görebiliyoruz. Bence bu harika bir özellik. Şimdi Analog Lab Pro üzerinden devam edelim. Mesela ben bir ses arıyorum. Ne sesi arayayım? Piyano sesi arayayım. Hemen geldim buraya. Piyano kategorisini seçtim. İstersem alt kategorileri de seçebilirim ama hadi akustik ground olsun. Hemen bir akustik ground elde edebildik. Gördüğünüz gibi istediğiniz sese ulaşmak oldukça kolay. Şimdi KeyLab Mark üçteki en önemli yeniliklerden bir tanesi tuş yatağı olmuş. Tuş yatağını iyileştirmişler. Ağırlık optimizasyonu yapmışlar. Yaylardaki gerginliği ayarlamışlar. Üst tarafta bir keçe, alt tarafta bir keçe var. Çalımı gerçekten çok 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 güzel olmuş açıkçası. Önceki versiyon da gayet güzeldi fakat Mark üçte çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bu tuşlarda velocity özelliğimiz var ve aftertouch özelliğimiz var. Aftertouch polifonik aftertouch değil, monofonik aftertouch. Fakat birçok uygulama için gayet güzel. Hassasiyeti oldukça güzel. Birazcık da fiziksel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. KeyLab Mark üç altmış bir tuş altı nokta sekiz kilogram ağırlığında, kırk dokuz tuşlusu ise altı nokta bir kilogram ağırlığında. Bir midi klavyeye göre oldukça ağır. Çünkü gövdede tamamen alüminyum ve ahşap kullanılmış. Yan taraflar yekpare ahşap, gövde ise alüminyum. Pitch bend ve modülasyon tekerleği metal. Yani genel olarak size premium bir midi klavye hissiyatını uyandıracaktır. Şimdi sustain pedalımı Mark üçe bağladım. Ayarlar kısmına geliyorum. Global'e geldim ve pedal kalibrasyonu yapıyorum. Sustain pedal calibration dedi. Release pedal dedi. Pedala bastım. Ayağımı kaldırdım. OK dedim. Şimdi tekrar pedala basıyorum. OK diyorum ve pedal kalibrasyonu bu kadar basit. Back tuşuyla da ana ekrana geri döndüm.
Bakalım ayarlarda başka neler var? Yine global ayarlara bakabiliriz. Buradan global curve'leri ayarlayabiliyoruz. Mesela ben pad'ler için davulu daha rahat çalmak için custom bir curve ayarladım kendime. Onu da sizlerle paylaşayım. Bir fikir edinmiş olun. Minimum velocity, maksimum velocity, ne kadar güçlü vurduğumda veya ne kadar zayıf vurduğumda nasıl bir tepki vereceğini buradan ayarlayabiliyorum. Bunu yine tuşlar için de yapabiliyorsunuz. Yani notalar için de yapabiliyorsunuz, pad'ler için de yapabiliyorsunuz. Oldukça geniş, detaylı, kapsamlı ayarlar yapabiliyorsunuz. Buradan yine midi ayarlarını yapıyorsunuz. Pad hassasiyetini, aftertouch hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz D A W'ı seçebiliyorsunuz. Hangi D A W'lar için özel bir entegrasyonumuz var? Ableton Live, Logic Pro, Cubase, F L Studio, Bitwig. Pro Tools için de var, Reaper <laughs> için de var, Studio One için de var, Reason için de var. Bunlara ek olarak istediğiniz gibi custom bir midi kontrol oluşturabiliyorsunuz. Yani custom mappingler yapabiliyorsunuz. Ek olarak M C U ve H U I protokollerini de desteklediğini söyleyebilirim. Şimdi ben Ableton Live kullandığım için Ableton Live'da bırakacağım. Burada yine ekran parlaklık ayarını, sleep modu, hoş geldiniz sayfasını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Keyboard'la ilgili ayarlara geldiğimizde buradan midi partlarını ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir split noktası ayarlayabiliyorsunuz. Partlarla ilgili ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Yine aftertouch ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Genel ayarlarımız bu şekilde. Özel oluşturduğunuz custom mappinglerde de veya custom programlarda da burada tekerlerin ayarlarını, pedalların ayarlarını, encoder, fader, padlerin ve butonların ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu arada bunların hepsini midi Control Center'la da yapabiliyorsunuz. Fakat Arturia artık şunu söylüyor. Evet, bilgisayarda bu ayarların hepsini yapabiliyoruz. Fakat klavyenin içinden de tüm bu ayarları bilgisayar olmadan yapabilmeliyiz. Yani bizim entegrasyon anlayışımız bu demişler. Ve bence çok daha haklı bir düşünce, çok güzel bir bakış açısı olmuş. Bilgisayara hiç ihtiyaç duymadan istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz. Şimdi farklı bir ses arayalım. Burada size sesler arasında gezinmenin de ne kadar kolay ve etkili olduğunu göstermek istiyorum. Mesela bir pad sesi istiyoruz diyelim. Buradan türe göre pad'i seçebilirim. Ya da enstrüman bazında seçmek istiyorum, seçim yapmak istiyorum. Örneğin bir D X yedi sesi istiyorum. Ya da janralar içerisinde bir ses seçmek istiyorum. Örneğin sinematik bir ses seçmek istiyorum. Ya da bankalar arasında gezinmek istiyorum. Örneğin işte Ambient Soundscapes içerisinde bir ses istiyorum. Yani aradığınız sesi bulmak, aradığınız enstrümanı bulmak, aradığınız tarzı bulmak oldukça kolay olmuş. Mesela ben bir pad istiyorum. Pad'in alt kırılımları, alt kategorilerini burada görüyorum. İşte klasik synth pad istiyorum dedim. Hemen karşıma Sweep isimli pad geldi. Mesela başka bir ses istiyorum. Hemen yandaki düğmeye basarak geçiş yapabilirim.
Aynı zamanda yaptığım değişiklikleri ekrandan da takip edebilirim. Gördüğünüz gibi ben bu düğmeyi çevirdikçe ekranda da presetler değişiyor. Mesela Hollow presetini daha önce favorilere almışım. Üzerine tekrar tıkladığımda bu preseti yükledi. Gördüğünüz gibi bu sesi çalarken hiç bilgisayara bakmadan hangi düğmenin ne işe yaradığını üzerine dokunarak görebildim ve bu şekilde de hızlı bir şekilde istediğim kıvama sesi getirebildim. Aynı zamanda otomasyon yazarken vesaire oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu özelliği açıkçası çok beğendim. Tuş hassasiyetini de çok beğendim. İstediğimiz sesi buradaki düğmeye basarak favorilere alabiliyoruz veya çıkarabiliyoruz. Yine daha fazla seçeneğe ulaşmak için preset ayarlarına buradan erişebiliyoruz. Buradan presetin basını, tizini, midini ayarlayabiliyoruz, volümünü ayarlayabiliyoruz. Yine klavye ile ilgili ayarları buradan yapabiliyoruz. İstersek iki partsa partların ayarlarını da yine ekran bizi yönlendiriyor. O şekilde yapabiliyoruz. Şimdi ben Ableton kullanıyorum. Ableton'ın ne şekilde kontrol edebiliriz? Buna bir göz atalım, birlikte bir deneyimleyelim. Tabii ki diğer D A W'ları kullanıyorsanız onları da kontrol edebildiğini az önce menüden gördük. Tabii her D A W için işleyiş o D A W'a özgü olacaktır. Ben Ableton kullandığım için Ableton üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Hemen programlardan D A W'ı seçtim ve gördüğünüz gibi kanallarım KeyLab Mark üçün üzerine geldi. Birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanalda MIDI var, dördüncü kanalda MIDI var. Şimdi buraya pluginler atayalım. Fakat bunları yapmadan önce size ayarları da göstermek istiyorum D A W üzerindeki. Ableton ayarlarını açtım. MIDI ayarlarına geldim. Control Surface'ten KeyLab Mark üçü seçtim. Yine giriş ve çıkışlarda da KeyLab Mark üçü seçtim. Remote özelliğini de seçtim ki D A W'ı kontrol edebilelim. Şimdi iki tane MIDI kanalım var. Bunlardan bir tanesine Analog Lab'e atacağım. Diğerine de Ableton içerisinden bir ses atamak istiyorum. Böylece Ableton enstrümanlarını da nasıl kontrol edebildiğimizi size göstermek istiyorum. Şimdi bir kanala Analog Lab attım. Analog Lab'i kontrol ederken zaten hiçbir problem yok. Gayet derin bir entegrasyon var. Fakat Ableton device'larını nasıl kontrol ediyor onu görebilmek için diğer MIDI kanalına da bir Ableton enstrümanı atacağım. Mesela güzel bir Rhodes atabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi Ableton enstrümanlarına, device'larına geldiğimde bana iki seçenek sunuyor. Device ve Mixer. Mixer'e bastığım zaman bu fader'lar ve potanslar mikseri kontrol ediyor. Hemen mikser görünümüne geçelim. Mesela birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanal diye gidiyor. Potanslar ise her kanalın panını kontrol ediyor. Ben device görünümüne geri geliyorum ve tekrar normal arrangement görünümüne geri geldim. Buradan istediğim kanalı açıp kapatabilirim, sololayabilirim, kayda uygun hale getirebilirim. Eğer scene modundaysam buradan istediğim slotu oynatabilirim. Slotlar arasında, kanallar arasında bu şekilde gezerken slotlar arasında da bu şekilde gezebilirim. Arrangement görünümünü daha fazla kullandığım için Arrangement görünümüne geri döndük. Şimdi hemen üçüncü kanala geldik. Analog Lab Pro'muz var. dördüncü kanalda da Ableton içerisindeki bir Rhodes var. Şimdi ben bununla basit bir kayıt yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Öncelikle tempoyu tap tempo ile bir ayarlayayım. yetmiş civarında bir tempomuz var. Metronomumu açtım. Kayıt düğmeme basacağım ve kayıda başlayacağım. Evet, şimdi kaydımı yaptım. Ableton içerisindeki bir Rhodes sesiyle. Şimdi diğer kanala geçtim şu şekilde ve Analog Lab içerisinde bir solo sound'u ayarlamak istiyorum. Bunun için tekrar main encoder'ıma bastım. İyi bir ses arıyorum kendime. Solo sesi. Soft bir ses olsun. Soft bir lead olsun. Soft lead'ler içerisine geldim. Aftertouch lead. Çok güzel. Bu daha güzel. Ben bunu favorilerime almak istiyorum. Şimdi bir deneme yapacağım. Deneme yapmadan önce de çaldığım kısmı loop'a alıyorum. Metronomum kapalı. Bir deneme yapalım bakalım. Bu ses gayet güzel olur. Hemen kayda girelim. Metronomumu da açayım.
Gördüğünüz gibi işleyiş bu kadar basit aslında. Kullanımı oldukça kolay. Tekrar Ableton menüsüne dönmek için back'e basmam yeterli. Normal yine D A W'ımı kullanabiliyorum bu şekilde. Kanallar arasında geçiş yapmak oldukça basit. Mesela tekrar Analog Lab'e geldim. Ben bunun işte master'ını buradan kontrol edebilirim. Reverb'ünü arttırabilirim, delay'ini arttırabilirim. İstersen bu yaptıklarımı otomasyona da dökebilirim. Şimdi bir de scene moduna bakalım. Rhodes'uma geliyorum. Ableton içerisindeki standart device'lardan bir tanesi. Record Enable yapıyorum. Burada şimdi kayıda bastığım zaman seçtiğim slota kayıt yapacak. Mesela hemen yanında Analog Lab'e geçelim. Onu kayıda uygun hale getiriyorum. Yine burada kayıda bastığım zaman direkt oraya kayıt yapacaktır. Tabi bu tip çalışmalarda metronom kullanmanızı tavsiye ederim. Ben şimdilik size sadece işleyişi göstermek istedim. Şimdi tekrar aranjman görünümüne geri dönüyorum. Burada yapmış olduğumuz kayıt gayet güzeldi. Bunun üzerine bir davul çalmayı deneyelim. Bunun için de Native Instruments'ın Kontakt içerisinde yer alan yetmişler davul kitini ben çok beğeniyorum. Onu bir deneyelim. Şimdi buradan program olarak kendi yazmış olduğum davul programını seçtim. Yine bir test yapalım. Şimdi metronomumu da açıyorum. Böylece daha metronomlu çalabilirim. Deneyelim. Gayet güzel olacak gibi. Hadi kayıda girelim. Ne dersiniz? Fena olmadı sanki. <laughs> Tekrar D A W moduna geliyorum. Davul yüksekti. Davulu birazcık kısacağım. Sizin de görebilmeniz için şöyle mikser görünümünü tekrar devreye alayım ve yaptığımız kaydı bir dinleyelim. Hatta şu iki kanalı da silelim, audio kanallarını. Kafamız karışmasın. Şimdi çalarken buradan aslında canlı mix yapacağım. Mikser görünümüne geldim. Oynatıyorum ve davul üçüncü kanalda davulu kısacağım.
Güzel. Şimdi ben davulu biraz da kuantize etmek istiyorum. Hemen size onu da göstereyim. İlgili MIDI klibini seçtim. Hatta şöyle çift tıklayayım. Aşağıda siz de görün. Fold diyeyim, daha da büyük görelim. Kuantizeye bastığımda bu seçmiş olduğum klibi kuantize edecek. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi buna bir de bas eklemek istiyorum. Mesela bası da mini ile yapalım. Şimdi mini V dördü açtım. Burada birçok preset var gördüğünüz gibi. Buradan bas istiyorum. Soft bass istiyorum. Bu güzel gibi. Bununla bir deneyelim bakalım. Velocity biraz düşük olmuş. Trampetin velocity'sini biraz arttıralım. Gördüğünüz gibi sonda yaptığım otomasyon da otomatik olarak kaydedildi. Şimdi hemen o otomasyona bir bakalım. Envelope içerisinde belki görebiliriz. Evet, modülasyon tekerleği envelope'u burada görünüyor. Otomasyon şeklinde buraya kaydetmişiz. İstersek bunu düzenleyebiliriz ama ben size göstermek için bu şekilde bırakmayı tercih ediyorum. Özetle Arturia KeyLab M K üç gerçekten entegrasyon konusunda oldukça başarılı bir iş çıkartmış. Çalım hassasiyeti, pedlerin hassasiyeti, üzerindeki fonksiyonlar çok iyi düşünülmüş ve oldukça sade tutulmuş. Yani iş akışınızı oldukça kolaylaştıracağını düşündüğüm bir klavye. Gerçekten hani bir süre çalıştıktan sonra vücudunuzun bir parçası gibi hissetmeniz olası. Bildiğiniz üzere Arturia'nın birçok midi klavye modeli var. Daha önce MiniLab serisini incelemiştik, KeyLab Essential serisini incelemiştik. Bugün de KeyLab serisini inceledik. Arada ne fark var? Essential serisi plastik bir kasaya sahip, daha hafif ve uygun fiyat avantajı bize sunuyor. Orijinal KeyLab serisi ise Arturia'nın daha çok premium segmente hitap eden ürünü. Alüminyum gövde, gerçek ahşap, daha kaliteli bir tuş yatağı, hissiyatı daha güzel bir klavye. Tabii ki fiyat olarak da daha pahalı bir klavye. Hangi midi klavyeyi alayım dediğiniz noktada bu ipuçları size fikir verecektir diye düşünüyorum. Arturia KeyLab M K üç ile ilgili siz de yorumlarınızı, önerilerinizi aşağıda paylaşabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Ürün linklerini video açıklamasına bırakıyorum. Hoşça kalın.